Call of Duty serisi benim için çok önemli bir yere sahip. Bilgisayarla tanıştığım sıralarda olsun, PlayStation'ımda olsun babamla beraber oturup oynayabildiğim nadir oyunlardandı. Üzerine Modern Warfare serisiyle de ikonik karakterleri ve unutulmaz bir hikaye hayatıma sokunca benim için en iyi hikayeli FPS oyunu markalarından biri haline gelmişti. Fakat yıllar geçtikçe bu markanın ağırlığı benim gözümde kaybolmaya başladı. Evet, Warzone vesaire gibi modları çok iyi satıyor ama bunların benim gözümde hiçbir anlamı yoktu. Yani en azından bir oyuncu olarak bir anlamı yoktu. Çünkü benim bildiğim Call of Duty online kısmını ikinci plana atıp ana odaklarını hikaye sunma üzerine kurmuştu. Fakat son zamanlarda çıkan Call of Duty oyunları sanki mevcut online modlar için DLC paketleri gibi hissettiriyor. Black Ops 6 alırsan online modda bir iki yeni kozmetik açarsın amacıyla çıkan oyunlar gibi geliyorlar bana. Modern Warfare remake'inden önceki oyunlar çok kötüydü. Modern Warfare 3 ve Black Ops 2'den sonra çıkan hiçbir oyunu iyi değildi bence. Ki bu satış rakamlarına da yansıdı. Modern Warfare serisine bir remake yapılacağını duyduğumda ön yargıyla yaklaşsam da ilk oyunu gayet iyiydi. O seriyi de sonrasında mahvettiler. Neyse. Black Ops serisi normal Modern Warfare'in hikaye anlatımının dışında gerçekte yaşanmış olayların etrafında geçen şeyler üzerine bir hikaye sunmasıyla bence çok daha etkileyiciydi. Cold War'da bunu biraz daha gördük. Her ne kadar hikaye süresi kısa olsa da dümdüz bir aksiyona girdiğim COD oyunu oynamak güzel gelmişti. Yarı açık dünya saçmalığı yoktu. Fakat Black Ops 6 hem Treyarch hem de Infinity Ward tarafından geliştirildiği için bazı boktan görev dizaynlarına sahipti. Bilmeyenler için şöyle anlatayım. Infinity Ward Modern Warfare serisini yapan abilerken Treyarch Black Ops serisini yapan abilerdi. Bu oyunda güçlerini çok daha boktan bir oyun yapmak için birleştirmişler. İlk önce oyunun grafiklerinden başlayayım. Görsel olarak önceki oyunların üzerinde hiçbir şey sunmuyor size. Ben hatta Cold War'daki çevre tasarımlarını vesaire çok daha fazla beğendim. Keza hikaye anlatımı da çok fazla Modern Warfare olmuştu. Normalde gerçek görüntüler kullanan sinematik sahnelerin yerine Modern Warfare'deki gibi animasyon sahneler almış ve bu kötü bir geçiş olmuş. Hani oyunun ismini Black Ops değil de Modern Warfare bilmem ne yapsalar gram sırıtmaz. Çünkü Black Ops'un olayı zaten bu. Farklı ve realist hikaye sunumu. Kurgusu gerçek dünyada yaşanan olaylara bağlı şekilleniyordu. Zaten hikaye inanılmaz vasat, vurucu ya da sizi ters köşe yaptıracak hiçbir yanı yok. En azından eski Black Ops oyunlarında tahmin edilmeyen ters köşelere maruz kalmıştık. Fakat bu oyunda bunların hiçbiri yok. Bomboş ilerlediğiniz bir hikaye oynuyordunuz. Hiçbir karakterin ağırlığı yok. Mesela Soap ya da Kaptan Price desem gözünüzün önüne hemen bu ikisi canlanacak. Hatta kötü karakterlerden örnek verelim. Shepard ya da ne bileyim Makarov falan. Bu oyunda hiçbiri yok. Oynanış açısından da çok yeni bir şeyi yok. Dümdüz eski oyunlardaki her şeyi olduğu gibi koyup tek bir güncellemeyle gelecek özelliklere yeni oyun çıkardık bakın bunda şu var demek için koymuşlar. Yani bildiğiniz dünden kalan pilavı ısıtıp yemek gibi bir bayat tat veriyordu. Hikaye modundan soğumamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de tıpkı Modern Warfare'deki gibi yarı açık dünya saçmalığını bu oyunda da kullanmaları. Kocaman bir map'e sizi bırakıyorlar ve orada yan görev yapıp ana görevleri bitirip bölümü geçiyorsun. Bu bence inanılmaz kötü bir fikir. Ben bunu yapmak istesem Far Cry falan oynarım. Yani atıldığım haritada yan görevleri yapıp sonra ana göreve koşmak falan bildiğiniz Far Cry bu. Ya da oyun sırasında jammer olan düşmanlar görmek. Bunlar itici şeyler. Bir düşmana 15 şarjör mermi boşaltmak eğlenceli değil. Bir de abi şu bölüm. Yani kimin aklına geldi bu oyuna böyle bir şey koymak? İnanın anlamıyorum. Cerberus kılıklı hayali bir köpekle savaşmak ne abi? Tam bu bölüme geldiğimde Alt F4 atıp gecenin köründe oyunu kapattım ve gittim. Ertesi gün tekrar açmaya çalıştım ama Yani oynayasım gelmedi. Oyun teknik açıdan her ne kadar iyi olsa da FPS over vesaire olarak ana görevler sırasındaki bazı sorunlar sizi bayabiliyor. Şu an ekranda gördüğünüz sahne mesela. Marshall atlayan karakterin buraya gelip bizi kaldırması gerek ama bunu yapmıyor. Yani arkada bir yerde takıldı ve ne kadar arasam da bulamadım. Bu ve bunun gibi oyunda karşılaşacağınız ufak tefek sorunlar sizi biraz bayacak. Hani tek sorun bu değildi bu arada. Kayıt programı kapalıyken de bir sonraki görevde bizi alması için gelen helikopterin kapısı açılmıyordu. Ha, öylece bekliyordum. Tabii çözmek için bir iki defa res atmak ya da oyunu kapatıp açmak gerekiyor. Last checkpoint falan kurtarmıyor, onu denedim. Kapatıp açmak demişken bir de şunu söyleyeyim. Mesela oyunun hikayesini oynamak istiyorsunuz. İndirdiniz ve menüye gitmeye çalışıyorsunuz. Abi update geldi, yeniden başlat ayağına 3-4 defa oyunu yeniden başlattım. Üzerine menüye gelince de hikayeye girmek için tıkladığımda oyunu bir kere daha yeniden başlattı. Sonra ilk açılışı olduğu için update'leri yükledik, tekrar başlat dedi. Tekrar başlattım. Ondan sonra yine campaign moduna tıkladığım için kapatıp geri açtım falan, böyle salakça bir şey yaşadım. Oyunda yenilikçi hiçbir şey yok yani. Hani eğer yeni bir şeyler istiyorum, önceki oyunların eksikleri vardı, bunda o eksikler giderilmiştir diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü bir önceki Call of Duty'de ne oynadıysanız bunda da o var. Ve bu oyunun iyi olduğunu savunan bir arkadaşınız varsa muhtemelen oyuna verdiği paradan ötürü savunuyordur. Çok oyunculu modlarında tek kısmen yenilik zombi modu. O da eski oyunlardaki modu geri getirdik ayağına gelmiş ama bildiğiniz Warzone'da DMZ modunda mob kesiyorsunuz ve tek fark bu modların silahı yok, üzerinize koşuyor falan. Kesinlikle eski zombi modlarıyla uzaktan yakından alakası yok. Hani nostalji arayıp indirecekseniz bunu yapmanızı tavsiye etmem. Onun dışındaki tüm modlar zaten aşina olduğunuz oyun modları. Ha, yenilik yok dedim ama aslında şunu es geçtim. Omni Moment adında bir saçmalık var. Ha, oyundaki herkes Max Payne gibi sağa sola uçuyor. Apex'teki gibi kay zıpla onu bunu falan yapıyorlar. Ya online modu şu an bunu yapan adamlarla dolu. Eğer onlarla da başa çıkmak istiyorsanız biraz bu hareketleri öğrenmeye vakit ayırmanız gerekecek. Ana hikaye 7-8 saat civarında sürüyor. İşte diğer online modları oynamak isterseniz de bence çok iyi bir FPS oyuncusu değilseniz kısa bir sürede soğup bırakacağınızı düşünüyorum. Ben bile ne kadar betasında iyi oynadığımı düşünüp ufak momentlara alışsam da beni bile bezdirdi online tarafı. Ki hani gerçekten kötü oynamıyordum. Hatta girip kayıt almak bile ne bileyim ya boş geldi bayağı. Oyunun fiyatı şu an Steam'de 70 dolar fakat Xbox Game Pass'iniz varsa oradan ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. 200 TL aylık ücret karşılığında bu oyunu oynayabilirsiniz. O şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hani 2800 TL'ye yapılabilecek o kadar güzel şey var ki. Getiri'deki 50 TL indirim ile 100 liraya 28 tane zurna dürüm alıp onu yemeye çalışmam muhtemelen oyunun ana hikaye süresi kadar sürecektir ve daha keyifli bir uğraş olacaktır benim için. Normalde ben bu serimde dediğim gibi iyi ve kötü yönlerini sıralıyordum. Hani önceki videolarıma bakabilirsiniz ama cidden bu oyunda iyi yön bulamadım. 5 senedir oynadığım Warzone'un senede bir gelen update'inin bir parçası gibi yani. O yüzden ben kesinlikle bu oyuna alınmaz diyorum. Neyse, güzel günler diyorum. Umarım bu oyunu almamanıza yardımcı olabilmişimdir. Bu benim son videom olabilir.